Ben burada yaşayan bir insanım.
Evet.
Yaklaşık 16-17 yıldan beri inşaat sektöründe dekorasyon işleri yapıyorum.
Neler yapıyorsunuz?
Sıva, kara sıva, dış cephe mantolama, seramik işleri. Bayağı birçok klozet, pis su tamiratı gibi aklımızın bayağı sardığı işleri yapıyoruz. Müşterinin de talebine göre bu şekilleniyor.
Yani hem iç tesisat hem de dış dekorasyon yapıyorsunuz.
Evet, kaba inşaat haricinde yapıyorum.
Peki bu bölgede mi çalışıyorsunuz?
Genelde buralarda çevrede tanıdığım için Espiye, Yağlıdere, nadiren Giresun taraflarından da iş tanıyanlar olabiliyor. Seyrek bir şekilde bu çevrelerde yapıyorum mesleğimi.
Hı hı. Peki tam olarak neredeyiz, bize anlatır mısınız?
Burası Giresun ilinin Yağlıdere ilçesi Tepeköy Mahallesi. Tepeköy Mahallesi'ne bağlı Ören Küme Evleri.
Uzun yıllardır bu sektörde hizmet veriyorsunuz bölgede. Peki tercih edilmenizin sebebi nedir?
İşi bilmemiz, işi iyi bir şekilde yapmamız oluyor haliyle.
Ustalığınız.
Evet.
Tek başına mı çalışıyorsunuz yoksa yardımcılarınız var mı?
İşin yoğunluğuna göre var tabii ki.
Hı hı.
İşin yoğunluğuna göre yanıma arkadaşlar alıyorum. İş arkadaşları onları yapıyorum.
Birlikte yapıyorsunuz.
Müşterimize hizmet ediyoruz. Evet.
Şimdiye kadar yapmış olduğunuz projelerden bahseder misiniz? Neler yaptınız?
İç sıva, birçok daire sıvadım. İç ve dış sıva olmak üzere. Seramik işleri, klozet, iç pis su, temiz su işleri, tamiratı kendini yaptım.
Genelde konut.
Ev iç dekorasyonunu kaba inşaat haricindeki.
Sadece ev mi, iş yeri de var mı?
Tabii iş yeri de var.
İş yeri de var, ev de var.
Evet. Tabii iş yeri sahipleri bir işi oluyor, yapıyoruz olduğunda.
Hangi malzemeler kullanıyorsunuz? Hangi marka?
O müşterinin isteğine bağlı bir şey oluyor. Maddiyat olduğu için kaliteli mal haliyle kaliteli para oluyor.
Peki son günlerde tabii fiyatlar oldukça yükseldi.
Evet.
İnşaat sektöründe neler düşünüyorsunuz?
Bu çevrede genelde etkileyeni etkiliyor veya etkilemeyeni etkilemiyor. Çünkü buradaki insanlar birçok kişi yabancı ülkelerde olduğu için dövizle çalıştıkları için burayı fazla etkilemiyor. Belki Türkiye'nin diğer yörelerinde, diğer illerinde çok etkilenir bu krizden.
Peki yakın gelecekte projeleriniz var mı?
Önümüzdeki mevsim koşulları uygun olduğunda projelerimiz var.
Neler bunlar?
Dış sıva, kalebodur müşterilere talebi şu anda bekliyor.
Hı hı.
Dış sıva var, montalama, kalebodur, seramik.
Yenilikleri nasıl takip ediyorsunuz peki?
Genel olarak sosyal medyadan gördüğümüz yerlerden müşterilerin istek ve taleplerine göre değişiyor.
Yakın ilçelere gidiyoruz dediniz.
Evet, birçok ilçelere gidiyorum.
Nereler buralar?
Tirebolu, Yağlıdere, Keşap, Giresun merkez Espiye haliyle oradan geçiyoruz.
Espiye. Hı hı. Evet.
Haliyle orada da işimiz oluyor. Kendi ilçemiz Yağlıdere.
Evet.
Genelde ülkelerdeki gurbetçilerimiz daha çok gezip gördüğü için onların taleplerine göre de yapıyoruz. Onların talepleri ön planda oluyor.
Onlar tabii geldikleri zaman ülkelerine burada kendilerine yeni alanlar yaptırıyorlar.
Evet. Evet, oradaki gördükleri yenilikleri burada yapmak istiyorlar kendi işlerinde.
Gerçekten doğası çok güzel bir yerdeyiz. Neredeyse buraya çok fazla el değmemiş gibi baktığımız zaman. Çok teşekkür ediyoruz.
Katıldığınız sağ olun. Buraya kadar geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok mersi. Metin Kılıç'ı tanıdık efendim. Hoşça kalın.